Şimdi bu güzel, harika, yeşil başlı ördek için bir türkü söylemeden buradan gidilir mi? Şu güzelliğe bak. Başlarının yeşilliği o kadar güzel yeşil ki muhteşem bir şey. Şunların başına. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Harika bir güzellik. Bakar mıyız arkadaşlar, bugün kahvaltı yapmak için küçücük bir göl var. Oraya geldim, ekmek attım. Ayağa kalkarsam kaçıyorlar hemen. Onları kapışıyorlar. Çok güzel, bazen kurbağa sesleri geliyor, kuş sesleri. Ördeklerimiz var. Birden bir uçuşuyorlar, sonra geliyorlar. Şöyle kendime güzel bir çoban dürümü yaptım. İçerisinde yumurtam, peynirim, dereotu, soğan. Kahvemi de getirdim tabii. Şöyle bir de küçük kahve kutum var. Yani şunların içerisine kahve ve süt koydum geldim. Biraz sonra da şu muhteşem ağaca çıkacağım. Harikulade bir şey. İki tane ağaç muhteşemler. Bakar mıyız? O kadar güzel, güzel bir yer ki. Harika, içi dolu balık. Öyle de güzel oynuyorlar ki. Öyle güzel dönüyorlar. Işıktan görünmüyor, belli olmuyor. Fakat içerisi dolu. Şu güzelliğe. Harikalar. Çok güzel. O kadar da güzel düzenle gidiyorlar ki sürekli.
Ayrı ayrı şekiller yapıyorlar hep. Şu resmen kalp oldu. Ortadan geldiler. Bakar mıyız? Görülebiliyor mu? İki tarafa harika ayrıldılar.
Ah, startet.
Arkadaşlar bugün pikniğe geldim. Oradan da ağaçlara çıkmayı çok seviyorum. Çok sağ olsun bir arkadaş geldi. Tanımadığım birisi. Birazcık video baktı bana, çekti bana. Çok teşekkür ediyorum. Dankeschön. Çıkmam biraz zor oldu. Ayağım ıslandı ama hiç önemli değil. Gayet güzeldi. Çok teşekkür ederim. Danke. Ja, komm. Komm her. Oh süße. Oh. <laughs> Yerim ben seni. Dankeschön.
Bitte schön.
Yağmur başladı arkadaşlar. Ben kaçıyorum evime. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şurası Yaşlılar Yurdu. Çok güzel bir yer burası. Çünkü çok güzel parkın içine çıkıp oturuyorlar. Geziyorlar yaşlılarımız. Görüşürüz.